Evet, sayın kursiyerler, 5. Ekstra dersimize hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu kursumuzda her 5 dersten sonra, üniteden sonra o 5 ünitede işlediğimiz özellikle gramer konularını toparlayacağımız, tekrarlayacağımız ekstra bir ünitemiz olacak. Tekrar ediyorum, her 5 üniteden sonra, yani 5'ten sonra, 10'dan sonra, 15'ten sonra 20, 25, 30 diye gidecek böyle arkadaşlar. Zaten toplam 32 tane ünitemiz olacak kursumuzda. Burada arkadaşlar 5 derste işlenen gramer konularını toparlayıp tekrar edeceğiz. Evet, şimdi 1 ile 5 derslerinde gördüğümüz gramer yapılarını arkadaşlar hemen bir tekrar edelim, iyice bir pekiştirelim. Evet. <clears throat> Arkadaşlar Rusça'da isimlerin Русские существительные бывают мужского рода, erkek cins, sonu sert ve yumuşak sessiz harflerle biten isim kelimelerin biz o erkek cins, sonu A ve Ya ile bitenlerin orta dişi cins ve sonu O ve Y ile biten isimlerin ise orta cins olduğunu öğrendik. Şimdi hemen toparlayalım. Erkek cins isimler, sonu sessiz harfle biten isimler erkek cinstir. Мужской род. Брат, erkek kardeş. Галстук, kravat. Дом, apartman. Jurnal, dergi. Portfel, çanta. Dikkat ediniz, L мягкий знакla bitmesine rağmen, мягкий знакla bitmesine rağmen arkadaşlar sessiz harf olduğu için bu erkek cinstir. Женский род, dişi cins. Sonu A veya Y ile bitecek. Библиотека, kütüphane. Газета, gazete. Жена, karı. Квартира, daire. Семья, aile. Ya ile bitiyor arkadaşlar, dikkat edin. Orta cins, sonu O ile bitenler. Окно, pencere. Пальто, palto. Письмо, mektup. Радио, radyo. Bazı некоторые существительные женского рода тоже оканчиваются мягкие согласные. Постарайтесь их запомнить. Evet. Burada sonu yumuşak, мягкий знакla biten bazı isimlerin istisnai bir şekilde женский род yani dişi cins olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar ve bunları da ezberlememiz gerekiyor. Örneğin мать мягкий знакla bitiyor. Bu erkek cins değil, dişi cins bir isimdir. O halde biz моя мать diyeceğiz. Yine aynı şekilde дочь Мягкий знакla bitmesine rağmen мужской род değil, erkek cins değil, dişi cinstir. Ваша дочь, sizin kız. А некоторые существительные мужского рода имеют окончание А. Evet, bazı erkek cins isimlerinde A ile bittiğini biz öğrendik. Örneğin papa dedik. Evet, benim babam derken мой папа diyeceğiz arkadaşlar. Вы знаете, что существительные мужского рода, женского рода во множественном числе имеют окончание «ы», «и». Evet, biz isimlerin arkadaşlar erkek ve dişi cins isimlerin çoğullarının sonunda I veya İ harfi olduğunu söyledik. K, G, H sessiz harflerinden sonra hiçbir zaman I yazılamayacağını, İ yazılması gerektiğini ve мягкий знакla biten isimlerin de, yani yumuşatma işaretiyle biten isimlerin de I değil İ gelmesi gerektiğini söyledik. Bakalım örneklerimize. Библиотека dişi cins bir isim. Ne yapıyorum? A'yı atıyorum ve K olduğu için, K ile bittiği için I yazamayacağım için I yazıyorum. Библиотеки. Книга gene K, G, H olduğu için книги oluyor. Галстук, галстуки kravatlar. Институт erkek cins институты oluyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Журнал, журналы. Газета, газеты oluyor. Burada niye iyi olmadı? Çünkü T zaten sert sessiz. Француз, французы, Fransızlar. Квартира, квартиры. Yine burada arkadaşlar iyi olması için bir neden yok. R, K, G, H'den bir tanesi değil. Evet. Существительные среднего рода во множественном числе окончания. Evet. Orta cins isimlerin çoğulları arkadaşlar A ile yapılıyor. Sondaki O atılıyor. Onun yerine A yazılıyor. Örnek письмо. Burada arkadaşlar şeyin de vurgunun da yer değiştirdiğini söylemiştik. Письмо'daki en sondaki vurgulu O'yu atıyorum. Vurgu başa geçiyor ve arkadaşlar O yerine A ekliyorum. Письмо, письма. Окно, pencere, окна oluyor. Şimdi arkadaşlar istisnai çekimlerimiz var. Bunları ezberlememiz gerekiyor. İlk kelimemiz муж. Муж koca demekti biliyorsunuz. Kocalar derken yani karı kocalardaki kocalar мужья oluyor. Сын, oğul, сыновья, oğullar, oğlanlar. Tekrar okuyorum. Bakın vurgu en sona gitti arkadaşlar. Сын, сыновья.
Мать, anne, матери, anneler. Дочь, kız, çocuk, kız çocuğu. Дочери, kız çocuklar. Palto, arkadaşlar bu yabancı dilden geldiği için bu kelimelerin tekili çoğulu yoktur. Tek halde bulunurlar. O halde palto, iki tane de palto olsa, beş tane de olsa palto olarak kalacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde radyo yabancı kökenli bir isim. Radyo, radyo olarak kalacak. Yani bunlar arkadaşlar çekime hiçbir şekilde uğramıyorlar. Bunların çoğulu da olmuyor. Evet, вы знаете, что русские существительные изменяются по падежам, склоняются и знаете именительный падеж. Evet arkadaşlar, şimdi aynen Türkçe'de olduğu gibi biz Rusça'da da isimleri çekime çekiyoruz. Neye göre çekiyoruz? Bizde ismin halleri var. Örnek verelim. Kitap diye bir ismi var Türkçe'de. Biz ne yapıyoruz? İsmin i hali, e hali, d hali, den hali diye arkadaşlar bunları çekiyoruz. İşte ismin yalın hali dediğimiz именительный падеж, yani hiçbir çekimsiz hali, sözlükte gördüğümüz halde arkadaşlar. Buna biz именительный падеж diyoruz Rusça'da. Yani ismin sözlükte gördüğü hali. Örnek отец, baba, дома, evde. Это мой отец. Bu benim babam. Burada arkadaşlar ismin yalın halini kullandık. Çünkü burada değişen bir şey yok. Evet, винительный падеж. Винительный падеж arkadaşlar ismin i halidir. Yani yönelme halidir. Mesela Türkçe'de kitap kelimemiz olsun. Fiilimiz de okumak olsun. Kitap okuyorum. Biz genellikle yalın olarak kullanıyoruz ama aslında demek istediğimiz neyi okuyorum? Kitabı okuyorum olması lazım. Değil mi arkadaşlar? Kitabı okuyorum. İşte Rusça'da arkadaşlar biz buna винительный падеж diyoruz. Винительный падеж'de ilginç bir şekilde, yani ismin i halinde, yönelme halinde erkek cins isimler değişmiyor. Orta cins isimler değişmiyor. Sadece ve sadece dişi cins isimler sondaki A gidiyor. Onun yerine U geliyor arkadaşlar. Yani gazete okuyorum derken gazeteyi okuyorum diye algılayın siz onu. Bizdeki ismin i hali Rusça'da винительный падеж. Я читаю журнал. Burada herhangi bir değişiklik yok çünkü erkek cins bir isim jurnal. Он читает газету. A düşüyor, U geliyor arkadaşlar. Bu da ismin i hali, yani винительный падеж.
Bir de ismin D halini yani bulunma halini gördük. Moskova'da, Ankara'da, İstanbul'da, Novosibirsk'te bunları inceledik. Burada arkadaşlar предложный падеж diyoruz. Yani bulunma hali ismin. Moskova'da bizdeki D da arkadaşlar. Rusça'da bunu ifade etmemiz için ilginç bir şekilde iki şey yapıyoruz. Bir, bulunma bir yerin içinde bir yerde bulunma derken V edatı kullanıyoruz. V yani harf. Bir de arkadaşlar kelimenin sonuna Y ekliyoruz. Eğer A varsa Мужской род'da yani erkek cins isimlerde biliyoruz ki hepsi ses harfle bittiği için hepsine E ekliyoruz. Dişi cins isimlerde A ile bitti, Y ile bittiği için onları atıp yerine Y ekliyoruz. Orta cins isimlerde arkadaşlar yine sondaki O'yu atıp E ekleyeceğiz. Örnek on работает в школе. O okulda, школа, A'ya attım, Y geldi, okulda çalışıyor. Evet, kişi zamirlerini yani ben, sen, o Rusça'da öğrendik. Я, ты, он, она, оно, мы, вы, они. Он erkek cins isimler için, она dişi cins isimler, оно orta cins isimler için. İyelik sıfatlarını öğrendik. Yani bir ismin, bir şeyin kime ait olduğunu, benim, senin, onun, bizim, sizin, onların derken bunların 3 cinste farklı farklı olduğunu söyledik arkadaşlar hallerinin. Ama üçüncü tekil ve üçüncü çoğul şahıslarda yani o ve onlar derken hepsinde aynı olduğunu öğrendik. Hemen hatırlayalım. Erkek cins isimlerde örnek брат, erkek kardeşim. Мой брат, benim erkek kardeşim. Твой брат, его, ее брат, наш брат, ваш брат, их брат. Orta cins dişi cins isim сестра, kız kardeş. Моя сестра, твоя сестра, его, ее değişmiyor сестра. Наша сестра, ваша сестра, их сестра. Orta cins isim письмо. Моё письмо, твоё письмо, его, ее письмо, наше письмо, ваше письмо değişmiyor, их письмо. Evet, Rusça fiillerden bahsederken de arkadaşlar iki tane fiil türü gördük. Bunlara birinci çekim ve ikinci çekim fiiller dedik. Birinci çekim fiillere örnek olarak работат'ı verebiliriz. Dikkat edin. A, T, мягкий знакla bitiyor bu arkadaşlar. Bu birinci çekim.
İ, T мягкий знакla bitenler ise ikinci çekim fiiller olarak karşımıza çıkıyor. Bu neden önemli? Çünkü aldıkları son takılar önemli arkadaşlar. Hemen inceleyelim. Работать fiilindeki T мягкий znağı atıyorum. Daha sonra çekiyorum arkadaşlar. Работаю diyorum. Ты работаешь, он работает, мы работаем, вы работаете, они работают. Şimdi bir de говорит'i çekelim. Burada yaptığımız şey arkadaşlar, T мягкий znağı atıyoruz. Говорю diye bir şey olmayacağı için я говорю, ты говоришь, он говорит, мы говорим, вы говорите, они говорят. Onlar konuşuyorlar. Evet, наречие arkadaşlar, наречие zarflar demektir. Zarflar bir eylemin nasıl yapıldığını bize söyleyen kelimelerdir. İyi bir şekilde, kötü bir şekilde, hızlıca, yavaşça vesaire gibi. Güzelce. Evet, yer bildiren kelimeler de zarftır. Здесь, burada, там, orada, şurada, дома, evde, много, çok, плохо, kötü, хорошо, iyi, спокойно, sessiz, sakince, немного, az, biraz, уже, artık, вечером, zaman da bildirirler arkadaşlar. Вечером, akşamleyin, днем, gündüz, öğlenleyin, утром, sabahleyin, потом, sonra. Evet, İngilizce, Rusça bilmem ne derken, dilleri de söylerken arkadaşlar yine zarflardan bahsediyoruz. По-английски İngilizce, по-испански İspanyolca, по-немецки Almanca, по-французски Fransızca. Evet, sayıları, sıra sayılarını ve öğrendik arkadaşlar. Yani bunlar 1, birinci, 2, ikinci gibi. Hemen okuyalım. Один, 1, первый, birinci. Два, 2, второй, ikinci. Три, 3, третий, üçüncü. Четыре, 4, четвертый, dördüncü. Пять, 5, пятый, beşinci. Evet. Rusça'da basit cümleden karmaşık cümleye geçmeyi de öğrendik arkadaşlar. Burada ekleme yapıyoruz. Bileşik cümleler ve karmaşık cümleler yaptık. Bakalım örneğimize. Я читаю и папа тоже читает. Ben bir şeyler okuyorum. Babam da bir şeyler okuyor.
Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Burada yapılan iki isim arasında i'yi kullandık. Neden? Çünkü yapılan eylemler aynı. Burada sadece i ve тоже kullanmamız da, de anlamındaki yeterli. Fakat okunan şeyler farklıysa arkadaşlar o birleştirmeyi biz ise anlamındaki a bağlacıyla yapıyorduk. Я читаю книгу, ben kitap okuyorum. А папа читает газету. Babam ise gazete okuyor. Evet, şimdi biliyor veya bilmiyor diye bakalım. Bu yapıyı da öğrenmiştik. Кто знает? Он знает veya он не знает. O biliyor veya bilmiyor. Neyi biliyor veya bilmiyor? Кто живет в квартире номер 2? Normalde bu soru cümlesi arkadaşlar. Değil mi? Bunun sonuna soru işareti getirirsem şöyle okuyacağım. Кто живет в квартире номер 2? İki nolu dairede kim oturuyor? Şimdi ama bunu demek istemiyorum ben. O iki nolu dairede kimin oturduğunu biliyor veya bilmiyor şeklinde cümlemizin öznesi ve yüklemi o arkadaşlar. Bu ise araya girer bir isim tümcesi. Evet, okuyalım. Он не знает, кто живет в квартире номер 2. Dikkat edin, soru işareti yok. Çünkü bu soru cümlesi değil. Normal olumlu bir cümle. Он не знает, кто живет в квартире номер 2. Он знает, что это такое. O bunun ne olduğunu biliyor. Он не знает, что делает в институте его сестра. O kız kardeşinin enstitüde ne yaptığını biliyor veya bilmiyor. Он не знает, где работает ее брат. Onun, yani bir kadın var burada, onun erkek kardeşinin nerede çalıştığını biliyor gibi. Evet, birileriyle tanıştığımız zaman şöyle konuşuyoruz. Ben iki kişiyi tanıştırıyorum. Познакомьтесь, tanışınız lütfen. Мой брат. Bu benim erkek kardeşim. Очень приятно, Олег. Çok memnun oldum. Ben de Alek. O da karşıdaki ismini söylüyor. Larisa. Evet, telefonda genellikle şöyle konuşuyor Ruslar. Allo da diyebilirler ama daha çok слушаю, dinliyorum. Это квартира, orası daire mi? Да. Evet. Иван Иванович дома. İvan Ivanoviç evde mi? Нет, он сейчас на работе. Hayır, o şimdi işte. Спасибо, teşekkür ediyor. Cevap olarak da пожалуйста, bir şey değil.